Küresel gündeme tekrar hoş geldiniz. Dün Katar'ı vuran İsrail, yarın Türkiye'yi vurmaya cüret edebilir mi? Bu soru artık bir komplo teorisi değil, küresel güç dengelerinin en tehlikeli gerçeğidir. Bu cüretin ve pervasızlığın arkasındaki şifreleri çözmek, manşetlerin ötesindeki büyük oyunu görmek için kanalımıza abone olun. Katıl butonuyla ekibimize güç vererek bu bağımsız yayıncılığı ayakta tutun, videoyu beğenip paylaşarak bu hayati tartışmanın daha fazla insana ulaşmasını sağlayın ve yorumlarınızla bu küresel satranç tahtasındaki yerimizi hep birlikte sorgulayalım. Dün yaşananlar, uluslararası ilişkilerde bildiğimiz tüm kuralların askıya alındığı bir andı. İsrail savaş jetleri bin kilometreden fazla bir mesafeyi kat ederek Katar'ın başkenti Doha'nın kalbinde bir binayı vurdu ve hiçbir engelle karşılaşmadan üslerine geri döndü. Bu olayı sıradan bir askeri operasyondan ayıran ve onu bir egemenlik krizine dönüştüren ise hedefin kendisinden çok olayın yaşandığı coğrafya ve işbirlikleridir. Katar milyarlarca dolarlık yatırımla dünyanın en gelişmiş savunma sistemlerinden birine sahip olduğunu iddia eden bir ülke. Daha da önemlisi, Katar topraklarında devasa Amerikan üslerinin bulunduğu, fiilen bir Amerikan askeri garnizonu olarak kabul edilebilecek bir devlet. Ancak tüm bu milyar dolarlık savunma sistemleri ve Amerikan bayrakları İsrail jetlerini durdurmaya yetmedi. Olayın en absürt ve bir o kadar da alçaltıcı detayı ise saldırıyı gerçekleştiren İsrail jetlerine havada yakıt ikmalini yapan İngiliz tanker uçağının Katar'daki bir askeri üsten havalanmış olmasıdır. Bir ülkenin egemenliğinin nasıl buharlaştığının en acı tablosu budur. Bu İncirlik'ten kalkan bir uçağın gelip Türkiye'yi vuracak bir jete destek vermesi ve sonra hiçbir şey olmamış gibi tekrar İncirlik'e inmesiyle eşdeğerdir. Bu inanılmaz ihanet ve egemenlik ihlali karşısında Amerika'dan gelen açıklama ise tam bir trajedidir. Saldırıdan çok geç haberimiz oldu, engelleme şansımız kalmamıştı. Katar Dışişleri'nin açıklaması ise bu komediyi daha da ileri taşıyor. A B D saldırıdan on dakika sonra bize haber verdi. Binlerce kilometrelik hava sahasını geçen on beş savaş uçağını kendi askeri üslerinin burnunun dibindeki bir saldırıyı görmeyen bir süper gücün bu açıklaması, bölgedeki herkesin zekasıyla alay etmekten başka bir anlama gelmiyor. Katar örneği bize milyarlarca dolara sahip olsanız bile bir karakteriniz ve bir vatan bilinciniz yoksa bir ülke olamayacağınızı gösterdi. Sadece bir askeri üs olabilirsiniz. Savunma sistemleriniz siz düğmeye basmadıktan sonra birer hurda yığınından ibarettir. Katar o gece tek bir uçağını dahi kaldıramadı. Arkalarından bir füze ateşleyemedi. Hatta bir taş bile atamadı. Milyar dolarlar bir ülkenin onurunu ve kimliğini satın alamıyor. Ve bu onursuzluk bölgedeki diğer aktörler tarafından not ediliyor. Özellikle de Suudi Arabistan, ezeli rakibi Katar'ın bu duruma düşmesinden en çok memnuniyet duyan ülkedir.
Peki İsrail neden Katar'ı vurdu ve bu olayın Türkiye için anlamı nedir? Bu saldırı anlık bir öfke patlaması değil, aylar öncesinden çizilmiş bir haritanın soğukkanlı bir uygulamasıdır. İbrahim Anlaşmaları sonrası Ortadoğu yeniden şekillendirme planında ülkeler üç kategoriye ayrılmıştı. İsrail'in dostları olan Arap ülkeleri, İsrail'in düşmanları olan İran ekseni ve arada kalan gri bölge. Ve o gri listede iki ülke var, Katar ve Türkiye. Suçlamaları ise aynı, Hamas ve Müslüman Kardeşler destekçisi olmak. Bu harita Katar'ın neden hedef tahtasına konduğunu açıkça gösteriyor. Doha'daki saldırı sadece Hamas'ın bir ofisine değil, bu gri bölge olarak tanımlanan politikanın tamamına yapılmış bir saldırıdır. Ve bu mesajın diğer muhatabı şüphesiz Ankara'dır. Bu noktada en başta sorduğumuz o rahatsız edici soruya geri dönüyoruz. İsrail bir gün Türkiye'yi vurmaya cüret eder mi? Katar'da yaşananlar asla olmaz dediğimiz her şeyin bir gecede olabileceğini gösterdi. İsrail'in şu andaki pervasızlığı sadece askeri gücünden değil, karşısındaki aktörlerin karakterini ve tepki kapasitesini ölçme yeteneğinden de kaynaklanıyor. Katar'a yapılan saldırı aynı zamanda bir testti. Karşılığında ne gördüler? Sıfır askeri tepki, cılız bir kınama ve ertesi gün her şeyin unutulacağı bir sessizlik. Elbette Türkiye Katar değildir. Türkiye NATO üyesidir. Ancak NATO'nun beşinci maddesi bir ülkenin kendi onuruna ve egemenliğine sahip çıkma iradesinin yerini tutabilir mi? İsrail NATO üyesi olmayan bir ülke olarak bir NATO üyesine saldırdığında ittifakın nasıl bir tepki vereceğini de test ediyor olabilir. İsrail Orta Doğu'nun şımarık çocuğu rolünü o kadar benimsemiş durumda ki aynı gece hem Suriye'yi hem Yemen'i hem de Katar'ı vurabiliyor. Bu cüret, bu pervasızlık bir gün Türkiye'yi de vursak ne olur ki? Trump bir açıklama yapar, onlar da sessiz kalır diye düşünmelerine yol açar mı? Artık bu soruyu sormak bir spekülasyon değil, bir jeopolitik zorunluluktur. Çünkü İsrail, Hamas'a destek verdiği ve barınmasına izin verdiği mesajını Türkiye için de sürekli veriyor. Katar'a atılan bomba sadece Doha'nın kalbine değil, Ankara'nın da stratejik aklına bir uyarı ateşi olarak düşmüştür. Bu küresel satranç tahtasında piyon olmak istemiyorsanız analizlerimizi desteklemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özetle, Katar'a atılan bomba sadece bir binayı değil, Orta Doğu'daki egemenlik ve dokunulmazlık illüzyonunu da yerle bir etmiştir. Bu saldırı paranın ve kağıt üzerindeki ittifakların bir ülkenin kendi onurunu koruma iradesi olmadığında ne kadar anlamsız olduğunu göstermiştir. Ve bu acı ders en çok Ankara tarafından dikkatli okunmalıdır. Bir sonraki bölümde yine dünyanın nabzını tutacağımız yeni bir gündem maddesiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.